Ve ben ne yapacaksınız? Oynayacağız. Sen biliyor musun yağmur gelinini? Biliyorum biliyorum. Söylesene. Yakın ektim evle evlek, ucu çıktı yülek yülek. Uçtu gitti hacı Gök kız kurban ister. Bebekli harman ister. Ekin ektim evlek, evlek, evlek yedi bitirdi. Hacı leylek gök kuzuyu kurban ettim. Göbeklice harman ettim. Diyelim Allah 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 Allah. Şimdi bununla oynayacak mıyız? Oynayacağız. Yağmur gelini bu mu? He. Yağmur gelini. Yağmur gelini deriz biz. Bir avsuzun eline bir kalbur veririz. Ondan sonra o avsuz gider, ev ev bunu gelin, toplar yamur, gelir. Gelin, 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 Başımızın büyükleri, köyün büyükleri yaptırır. Koyun büyükleri yaptırır. Yağmur yağmıyor değil mi diye? Böyle doğa ettirir. Çocuklar yağmur gelin oynar. Ondan geri yağmur yağar. Bahçede çamur. Ver Allah'ım ver. silim gibi yağmur. Bulgur da veririz. Suyu da dökeriz. Bayrağı da bir çarparlardı bize. Biz bayrak yapmayız. Biz bayrak yaparlar bizim köyde. Boz su defesendir nerede oda dökerler ama hava ılı zaman olur. olur, kuraklık zamanlar. Aç, açın kapıyı. Çekil. Çekilme. Çekilme. Sen <laughs> <laughs> de. İşte da ya? Ben deydi. Aç ölmüş at kafasından. Hoca yazardı. Babam rahmetli de birillerdi. Dereye götürür, ısladı mı köye gelemezdi. Bir de. Böyle yağardı Olur. yağmur. Köye gelemezdi. Yağmur şey olurdu. Üstüme bir şey verin yavrum. Benim ıslanacağını dedirdi. Köye gelemezdi. <laughs> Mahmut'ta. E, Mahmut'ta. Çalı içip bir toplayacağız. Bulaşı yıkayacağız. Pilav yapacağız. Pilavı sen yaparsın. Tamam. Onu da ben toplarım. Sen de bulaşı yıkarsın. Tamam. <laughs> en iyisi aşağı koyun. Çeşmesinde yapalım. Gidelim. Haydi gidelim. Koyun 15-16 yaşlarında gençleri gider bunu toplar gelir. Ondan sonra ister ziyarete git orada yap. ister de çeşmenin başına gel orada yap. Nere olursa olsun. Alan <laughs> suyu olacak. Su suyu olmadığı yerde oluyor, Ziyarete gidiyorum. Suyu doldurup götürüyorum. <laughs> orada pişiriyorum. Yiyorum. O arkasına da doğa gittin mi? Yerini toplayamıyorum. Yani bulaşığı yıkayamıyorum. Hemen yağmur geliyor. Bizim orada öyle.